Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere enfes bir kuzu etli çorba yapacağız. Tabii ki bunun için gerekli olan malzemeleri sayalım. Şöyle kuzu etli kemiğimiz var. iki çorba kaşığı un, bir baş kuru soğan, bir çorba kaşığı tuz, iki çorba kaşığı tereyağı. Malzemelerimiz bunlar. Bu çorba daha çok düğün çorbasını anımsatıyor. Biraz da et paça çorbası. Yani bu orta özellikli bir çorba. Bunu e, işletmemde de yapıyorum. Çok keyifle e, insanlar içiyor ve çok da beğeniyor. Tabii ki bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Sizlerin de evinizde keyifle yapabileceği bir çorba, çok basit ve kolay. E, eskiden Anadolu'da e, düğünlerde falan yemekler yapılırken artan kemiklerle de böyle bir çorba yapardılar. Bunun adında biraz da e, kimi yerde et suyu çorbası, kimi yerde düğün çorbası derler. Tabii ki biz buna et paça çorbası diye e, işletmemizde satıyoruz. Bazen de et suyu olarak da e, müşterilerimiz bize hitap ederek e, bu tarzda bir çorbayı tercih ediyorlar. E, bu tarifi sizlerle paylaşacağım. Detaylarıyla çok basit ve çok kolay, malzemeleri az ve sizlerin de evinizde rahatça yapabileceği. E, kemikleri hafif, tabii ki kuzuyu sıyırdıktan sonra biraz da üzerinde etli bırakıyoruz ki tamamen israf olmasın kemiklerimiz. O ilikleri alalım, o kolajeni elde edelim. Ardından güzel bir çorbayı da sunmuş olalım diye bu şekilde biraz da etli bıraktık. E, buradaki en önemli unsur et değil aslında, e, kemikteki kolajen. Bu kolajeni bizler değerlendireceğiz. Öncelikle malzemelerimizi size saydık. Şimdi bunu kaynatmaya geçeceğiz. Ama kaynatmadan önce bunu biraz da suda bekletmemiz lazım. Yaklaşık beş saat boyunca. Öncelikle geniş bir kabın içerisine koyuyoruz. Geniş bir kabın içerisinde beş saat boyunca kesinlikle ve kesinlikle bekletmemiz gerekiyor. Çünkü içerisindeki pis kanı bırakması lazım. O pis kanını bırakıp atacak berrak bir su elde edeceksiniz. Eğer o içerisindeki kanı almazsanız, şöyle suda bekletmezseniz, direkt tencerede kaynatırsanız e, simsiyah bir kan olur. Hiç de lezzetli de ve görüntü de güzel olmaz. Onun için bu şekilde suda beklettik beş saat. beş saat sonra sudan çıkardık. Berrak bir et. Şimdi üzerine kaynar su çekeceğim. beş litre. Bir çorba kaşığı tuz. Bir başta kuru soğanımı ilave edeceğim. Ardından kaynar suyumu çekip ocakta ortalama bir saat boyunca kaynatacağım. Düdüklü tencerede. Normal tencerede kaynatırsanız da iki saat. Maksimum iki saat ocakta kaynatmanız gerekiyor. Çünkü o etler kemikten ayrılabilmesi için ortalama iki saat gerekiyor. Ama düdüklü tencerede bir saat boyunca yeterli olacaktır. Şimdi düdüklü tencereme koydum. Kapağını kapatacağım. Ama öncelikle ocağımın altını yakıyorum.
Ocağımın altını yaktım. Düdüklümde şöyle suyum hareketlenmeye başlayacak, kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başlayınca kapağını kapatacağım. Ardından bir saat boyunca pişirmeye bırakacağım. Şimdi hareketlenmeye başladı et suyumuz. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi artık kapağımı kapatıyorum. Çorbamın kaynamasını bekleyeceğim. Düdüklümün kapağını da kapattım. Şimdi artık kaynamaya bırakıyoruz. Bir saat boyunca ocakta kaynayacak. Ardından ocaktan alacağız. Evet, artık etimiz kaynadı. Bir saat sonra kapağını açtık. Şimdi altını kapatıyorum. Artık çorbanın malzemelerini hazırlamaya geçiyoruz. Öncelikle tenceremizi ocağa koyuyoruz. Geniş bir tencere. Altını yakıyoruz. İçerisine tereyağımızı ilave edeceğiz. iki çorba kaşığı tereyağını tencereme ilave ediyorum. Şimdi güzelce eriteceğim tereyağımı. Tereyağımı eridikten sonra unumu ilave edeceğim. Ve tereyağının da kokusu güzelce keyifli bir şekilde gelmeye geldi burnuma. Bu e, koku hakikaten etle ve et suyuyla birleşince daha da enfes oluyor. Şimdi unumu attım. Unumu tereyağımı yakmadan şöyle güzelce bir iki dakika boyunca kavuruyorum. Çok da kavurmayın. Ee, yanık un tadı gelmesin. Bu şekilde güzelce kavurursanız çok da keyifli bir çorba elde edersiniz. Bütün çorbalarda aslında un pişirme ve kavurma tekniği bu şekilde iki dakika boyunca e, orta ateşte kavurursanız çok lezzetli olur. Şimdi güzelce kavurduktan sonra kaynatmış olduğum et suyunu ben süzdüm güzelce hemen. Şimdi et suyumu ilave ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi berrak bir su. Şimdi güzelce unla içerisindeki topakların erimesini sağlayacağım. Topakları şu bir kasede kendime ayrıyeten saf su ayırdım. Bu suyu da kendim içerisine bolca limon sıkarak içeceğim. Ve güzelce bir şifa çorbası elde etmiş oluyoruz. Tabii ki bu şekilde sizler de evinizde kolayca yapabileceğiniz. Çorbamın suyu kaynadı. Etlerimi de ben kemiklerden sıyırdım. Parçalar haline getirdim. Şimdi bu kaynayan çorbamın suyunu haşlanmış olan ve parçalamış olduğum e, et suyuyla birleştireceğim. Görmüş olduğunuz gibi berraklığı görüyorsunuz. Çok berrak. Ve limonu sıktığınızda düşünün ki o kadar keyifli bir çorba olacak. İnanın kesinlikle ve kesinlikle bu çorbayı tavsiye ediyorum. Hem berrak bir et suyu ve etle birleşimi, bolca limonu sıktığınızda ve şöyle gördüğünüz gibi etlerimi de biraz iri iri parçaladım.
Bolca etimizi ilave edelim. Yani etimiz epeyce çıktı. Evet. Et suyumuzu ve kemik suyumuzu daha doğrusu şöyle üzerine ilave ettikten sonra buna bir de bolca limon sıktık mı inanın kelle paçadan farkı olmaz. Hatta kelle paçadan daha güzel olur diye düşünüyorum. Tabii ki ben ama kelle paçanın tabii ki yeri başka. Bol limon, sarımsak.